Meian ölmüştü. Lin'le birlikte bu kabusu aşmaları gerekiyordu. Yatağı düzeltti. Meian elbette ölmüştü. Öleli yıllar olmuştu. Lin ördüğü bu duvarı yıllarca korumuştu, o kadar. Alice suçluluk duygusu içinde tıpkı benim gibi diye düşündü. Bir yanda Amerika vardı, İngilizce, çocukluğum, öte yanda ise Çin, Çinliler ve kadınlığım. Kaifeng, açık kapı yoktu. Yasak şehri kuşatan, sırlarını koruyan, imparatorların hanedanlarının yıkılmasına yol açan duvarlar gibi hayallere ve yanılsamalara dalmasını sağlayan kalın duvarlar örmüştü. İçimizdeki ululuk. Pekin'deyken bu duvarlara defalarca bakmıştı. Bu açıdan Lin'le birbirlerine çok benziyorlardı. Yıkanarak giyindi, yatağa oturarak Lin'in dönmesini beklemeye başladı. Gelecek, konuşmaya başlayacaklar, kara bulutlar dağılacaktı, her şey yoluna girecekti. Kapı çalındı. Lin hızla kapıya yönelerek açtı. Bir Fuyuyuan, daha önce görmediği biri. Siz elindeki kağıda baktı. Alice Manwa Gen misiniz? Alice Mannegan mı diyorsunuz? Kalbi hızla çarpmaya başladı. Evet. Fuyuan katlanmış haldeki kağıdı uzattı. Dian Bao, telgraf. Alice zarfı yırtarak açtı. Roger'dandı. Test sonuçları belli oldu. Prostat kanseri ileri düzeyde. Üzgünüm, bir an önce gelsen iyi olur. Alice kağıda bakakaldı. Fuyuan Huidian ma diye sordu. Yanıt gönderecek misiniz? Alice yutkundu, bir boşluğa düşüyor gibiydi. Hemen değil, düşünmem gerek. Kadının fasulye tanesi biçimli Tatar yüzü boş boş bakıyordu. Cevap vermek isterseniz telgraf bürosuyla temasa geçin. Bankada dönerek kapıyı kapattı ve gitti. Alice telgrafı sanki yaşadığı korku yazılanları değiştirecekmişçesine defalarca okudu. Bir değişiklik yoktu. Titreyerek çekmeceyi açtı ve kıyafetlerin altına sakladığı Ling Pai'yi çıkardı. Üzerindeki yazıları tekrar tekrar okudu. Bu nasıl olabilirdi? Önce Meng Shaon, şimdi de Horace. Kapı açıldı. Li Xiang içeri girdi. Lin diyerek adama doğru yürümeye başladı. Ling Pai ve telgraf hala kucağındaydı. Seninle konuşmam gerek. Olabildiğince çabuk gitmeliyim. Şaşırmadım diyerek soğuk bir tavırla sözünü kesti. Kapıyı kapatarak yaslandı. Gözlerinden öfke okunuyordu. Ama öncelikle doğru olup olmadığını öğrenmeliyim. Neyin doğru olup olmadığını? Gu Wanxiang'ın bana az önce anlattığı şeyin. Onunla avluda karşılaştım. Biraz konuştuk demek doğru. Zhang Meian'ı mı diyorsun? Nasıl anlatabilirdim ki? Diline kalp mi dedin? Bu sözü ne kadar rahat kullanıyorsun. Zhang Meian'dan söz etmiyorum. Senden söz ediyorum. Mo Ali sırlarından söz ediyorum. Evet, doğru mu? Donup kaldı. Büyük bir korku hissediyordu. Doğru olan neydi? Onun yüzünden Alice Mannagan adına evlerin yakıldığı mı, çocukların öldürüldüğü mü? Kısık sesle neden söz ettiğini bilmiyorum diyebildi. O halde daha açık konuşayım. Hafif meşrep misin? Bu sözleri duyduğu an ürperdi. Adamın bakışları gözlerine delip geçecek gibiydi. Hafif Meşrep gönlünce genlenen, önüne gelen yatan, sözlerini tutmayan kadın. Evet, sen neden söz ediyorsun? Guo 19 Temmuz günü Ningxia Üniversitesi'ne giderek kendine bir erkek bulduğunu söylüyor. Adamla birkaç dakika konuşup eve gitmişsiniz, evet. Bunu kim söyledi? Nereden biliyorsun? Lütfen Aili aşağılayıcı bir şekilde göz kırptı. Çin'de yaşıyoruz. Her yerde gözler var. Sırlar ışık hızıyla yayılır. Ni mei ting suo gu o ma zi bao bu zu huo. Ne derler bilirsin. Yanan bir kağıdı katlayamazsın. Nasıl olur, halkın kurtuluş ordusu mu, bisiklet taksinin şoförü mü, Guo'dan para alan insanlar mı? Ama bunun bir önemi yoktu. Sonuçta biliyordu. Evet, Lin, bu doğru. Bir adamla tanışarak evine gittim ama hiçbir şey olmadı. Kısa bir süre konuştuk ve çıktım. Eminim aşağılayıcı bir şekilde vurgulamak amacıyla durakladı. Muhbirin bunu da söylemiştir. Adam bocaladı. Evet, adamın evinden kısa süre içinde ayrıldığını söyledi. Söylendi. Fakat aile neden böyle bir şey yaptın? Neden bir yabancıya gönlünü eğlendirdin? Benim gibi bir adamla ilgini çekmedi mi? Durakladı, kendisini nasıl anlatabileceğini bilemiyordu. İşin bir iç yüzü vardı. O Horace Manning'in kızı Alice konuşmasının Alice diye bir de pratik yönü hassas bir kadındı. Tüm yaşamı boyunca gerçek anlamda bir araya gelebileceği kaç erkek tanıyabilirdi? 10-12, bunlar arasında kaçı bekar ve uygundu? Toplam sayı 6-8'e iniyordu. Jian'dan sonra karşına Lin çıkmıştı. Bu iki erkek arasındaki yıllar öylece akıp gitmişti. Ne yapacaktı? Tek başına bekleyecek miydi? Yapayalnız kuruyup çürüyecek miydi? Erkekler tek başına beklemiyordu. Lin'in bile bunca yıl boyunca yalnız kalmadığını tahmin ediyordu. Ancak bütün bunları anlatamazdı. Si Yang, elbette ki ilgimi çekiyordun. İlgimi çekmekten de öte, kalbimi çalmıştın. Tam olarak neler hissettiğimi sana daha anlatmadım ama inan bana yutkundu. Ancak o sırada sevgili değildik. Hatırlıyor musun? Arada sırada konuşuyorduk o sırada. Kelimelerle oynuyor, mantık oyunları yapıyorduk. Bir kadın ve erkek gibi konuşmuyorduk, öyle mi? Aramızdaki yolculuk henüz başlamamış, öyle mi? Kadın duraksadı, evet. Adam gözlerini yumdu. Herkes batılı kadınların böyle olduğunu söylüyor. Düzleştikleri sırada sana karşı çok açık davrandıklarını, böylece kalbiyle, gerçek kalbiyle seviştiğin hissine kapılıyorsun. Oysa aslında tek düşündükleri iyi bir yolculuktan öte bir şey olmayan seks. Gözleri yaşla doldu. Bu haksızlık, ben de bir bireyim. Alice Mo Ali bir insan seni gözlerini kapattı. Söylesene hadi, seni seven bir insan. Durakladı. Beni yaptıklarımla yargıla. Beni tüm batılı kadınlarla bir tutma. Ay sevgi sözünü duyduğu an adamın yüzünde beliren yumuşama kısa sürede tekrar öfkeye dönüştü. Neden sen beni böyle değerlendirmiyor musun? Önceki gece bu sözcüğü kullanmaktan rahatsız olmuş gibi durdu. Düşürken ne dediğini hatırlıyor musun? Benim gerçek Çinli erkek olduğumu söylemiştin. O zaman ne demek istediğini anlatmamıştın.